Bir sandık daha var değil mi? Yok. Bitti mi sandık? Olay bitti mi?
Ben altı tane biliyorum.
Alo. Şafak olay bitti ya. Kazandı. Hadi. Hadi. Şimdi söyleyecekler ama olay bitti. Heh. altmış altı civarında fark var.
Değerli hemşehrilerim,
Helal olsun size, helal olsun.
bugün yapılan olağanüstü genel kurulda derneğimizin rekor katılımı olmuştur. Toplam sekiz yüz seksen bir üyemiz oy kullanmıştır. Bu oylardan dört tanesi iptal edilmiştir. dört yüz yirmi altı oy Nuri kardeşime, üç yüz altmış iki oy Burak kardeşimin listesine ve seksen dokuz oy da Metin kardeşimin listesine gitti. Bu durumda sevgili Nuhi Şahinler ve listesi önümüzdeki dönem derneğimizin yeni yönetim kurulunu oluşturacaklardır. Hayırlı uğurlu olsun.
Önce herkese bir teşekkür ediyorum. Teşekkürün ilkini Sayın Divan Başkanım ve çalışma ekibine ve burada bu sıcakta bizi yalnız bırakmayan güvenlik arkadaşlarıma ilk başta bu teşekkürü borç biliyorum. Böyle bir katılım ancak Rumeli'ye yakışırdı. Böyle bir dostluk ancak bize yakışırdı. Biz sadece buranın yönetim kuruluyuz. Allah'ın izniyle bu derneği yine hep beraber biz yöneteceğiz. Geçen gün bir yerde okudum. Emin olun kim kime yardım ediyor bilmiyoruz. Biz bir fukaraya yardım ediyoruz. O fukara bize bir dua ediyor. Belki bir cennette bir köşk veriyor bize. Yani işin ne taraftan olduğunu, Allah'ın neyi neye sebep bildiğini bir tek Rabbim biliyor. Ama biz belli değerlerimize her zaman sahip çıkalım. Belli bir olayların olmasını beklemeyelim sahip çıkmak için.
Emin olun, Cenab-ı Allah iki insanın kabul duasını kabul etmez diyorlar. Bir kavmiyetçilik yapanı, iki zulüm yapanı. Onun için bizim ne Üsküplümüz var, ne Kosovalımız var, ne Torbeşimiz var, ne Anadolu'muz var. Allah'ın izniyle hepimiz biriz. Bu birliği, dirliği emin olun dünyaya ve ilk başta Türkiye'mize, sonra dünyaya tanıtacağımıza inanıyorum. Bir de çalışma arkadaşlarıma bir teşekkür edeyim. Çünkü çok hummalı bir seçim çalışmasıydı. Her iki tarafta çok hummalı bir çalışma oldular. Kısmet böyleymiş. Burak kardeşim, Metin kardeşim, en ufak bir centilmenlik dışı bir hareketimiz olmadı. Bizi biz yapan değerler bunlar. Burak daha dün bana dedi, abi dedi iftarda hangi gün beraberiz dedi. Daha seçimden önce bunu söyledi kardeşim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve hepinizi kucaklıyorum yönetim kurulum adına. Saygılar.
Bununla yaşayan bir kongre yaşadık. Kongremiz kapanmıştır. Bundan sonraki çalışmalarda yeni yönetime başarılar diliyorum.
Furkan. Furkan çık meydana. Başkan, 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 Gürsel başkan, başkan.